Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kale moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu şeyi şuraya bırakayım da bir. Geçen bölüm güzel evlerimizi yaptık. Ya arkadaşlar artık yemek sıkıntısını da yani çat pat hallettik. Neredeyse. Büyük bir kısmını hallettik yemek sıkıntısının. Artık biraz para kazanmanın zamanı geldi bence ya. Bir düşmanlarımıza artık korku salmanın zamanı geldi. Arkadaşlar bir tane ork kalesi vardı. Şurada bir tarafta. Heh, bak şu. Bu bölüm orayı fethetmeyi düşünüyorum ve şuraya da bir bakabilirim. Burada bir yapı daha var sanki. Ama ork kalesine tek mi gitsem onu düşünüyorum. Tek mi orduyla mı? Allah var ya. Dur bakayım. Bunlara eksik olanları bu ilk dördüyle gideriz arkadaşlar. Bunlar artık kullanmanın zamanı geldi bence bunları. Sana var ya direkt bunu sana bunu hediye ediyorum. Koruma bir. Al abicim. Kask olmayan var mı? Diğeri nerede lan? Dördüncü nerede? Köpekleri almayacağım bu sefer yanıma. İçeri mi girdi ya o? Nerede o? Ha aşağıdaymış ya. Ben de diyorum nerede bu? Ben bunları tam zırhlı yapmak istiyorum. Eksik bir şeyleri varsa, senin eksik bir şeyin var mı? O fullsün abicim. Gel sen. Sen de gel. Ya bunlara dandirik demirden eksik olana şey yapacağım. Zırh yapacağım demirden. Senin neyin eksikti? Gel abicim buraya. Bir pantolon, bir şey. Bot. Tamam sen fullsün. Kalkan vermeye gerek var mı buna? Emin değilim. Neyse ver. Ya birkaç tane kalkan alayım mı? Param da fazla yok ama. Ya neyse biraz kalkan alalım. Bunları tehlikeye atmaya gerek yok. Markete geldim. Ya birinci seviye alalım ya. 4 tane. Tamam mı? Fazla pahalı değil zaten. Tamam. Al abicim kalkanı. Sen de al. Sen de al. Alayına kalkan. Tamam mı? Senin kompleks hiçbir şeyin yok. Seni demirle sararım hemen. Kafalık haricinde hiçbir şey yok. Hatta bir iki tane daha asker alsam mı almasam mı onu düşünüyorum şu anda. Çünkü bu az gelebilir. 4 tane ama işte az sanki. Tamam neyse sizi alıyorum gençler. Gel bakalım. Ya az az. 4 tane az kesin az. Şimdi bunların alayını öldürecekler.
3 tane daha alıyorum, tamam mı? Bunlara 3 tane demirden kalkan. Tamamdır. Evde de biraz demirden şey yaptık mı? Biraz demir dandik ama yapacak bir şey yok. Her şey mükemmel olacak diye bir şey yok. Oo, demir yetmedi. Dur biraz daha demir alayım. Bir stek daha. Oo, demirimiz de bayağı azaldı. Umarım oradan <laughs> güzel şeyler çıkar. Güzel şeyler çıkmazsa sıkıntı. Silahları da buradan alırız. Burada var zaten. Siz gidin yemeğinizi yiyin. Hadi bakayım canlarım. Bunlar hep silahlı zaten. Aslında aynen öyle, silahlı oldukları için silaha gerek yok. Çok güzel. Full zırh. Çok iyi. İyi güzel. Full set adamlar. Kaç tane? 7 tane adamım var şu anda toplam. Bence yeterli bir sayı arkadaşlar şimdilik. Gayet yeterli bir sayı. Altın elma da alayım yanıma. Ne olur ne olmaz. Belli olmaz yani ne çıkacağı. Köpekleri bu sefer götürmeyeceğim. Sadece adamlarla dalacağım. Pegasus'umuzu alıyoruz. Hemen yönümüzü belirliyoruz. Fazla uzak değilmiş ya aslında. Yakınmış. İyi. Bak direkt kulenin ucunu gördüm. Yani oranın yanında, tamam, yakınında, fazla uzak fazla yakın değil de biraz yanında. Şimdi atımızı burada bırakalım. Tamam mı? Hepsini beni izleme komutu veriyorum. Hemen acıkanı direkt doyuruyoruz. Sıkıntı yok. Yemek var yanımda. Hiç sorun değil. Hepsi beni izleme komutu aldı. Çoğunu kılıçlı yaptım bildiğiniz gibi. Tamam. Gençler hazır mısınız? İlk savaşınız. Hadi bakayım. Orduyla ilk defa dalıyorum. Şimdi vallahi goblinler de güçlü de işte. Acıkan olursa gitme gitme. Nereye gidiyorsun ya? Ha, acıkan olursa direkt buraya geliyor. Tamam. Uzak bir yere gitmiyor yani. Doğduğu yere direkt gidiyor. İyi, o da iyidir. Arkadaşlar dalıyorum. Hadi bakalım. Saldır, hücum. Hücum abi, hücum. Kim var ne yok ne var ne yok, her şeyi parçala. Saldırın anasını satayım. Hatta altın elma yiyip öyle dalacağım. Çünkü şuradan <laughs> köşeden gördüm, çok kalabalıklar. Aşırı derecede kalabalıklar. Dal abi. Dal abi, dal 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 dal. Of of. Bayağı var ya. Oo oo. Ya oğlum dalsanıza şunlara. Lan.
Dal. Heh. Ne yapıyoruz geri zekalılar? Buraya kilitlendiniz değil mi? Salak bunlar ya. İlk dalana. Bak bunlar şey. Ha, tüccarlar. Aa, vay vay vay. Ama pahalı ya. Nereden bulacağım ki? Aslında beleşe çıkarsa kullanılabilir. Fena fikir değil. Şöyle yemeği yiyeyim. Dalıyor ya. Hemen ağzının ortasına yapıştıracağım bir tane. Tamam. Nerede? Ha, kral var şurada. Var ya, ok almamak kötü oldu. Bu arada bir iki tane, bir tane mi ölmüş? Kaç tane? Bir tane galiba. Lan sen al lan. Oo, lan dev gibi bir şey. Bu ne? Yuh. Oo, kral geldi. Öleceğim arkadaşlar, öleceğim. Çok gereksiz bir bölümdü. Neyse, eşyalarımı aldım oradan. Bakayım çoğunu almış mıyım? Oo, kask gitmiş. Yukarıda kaldı herhalde. Aha, kaskımı buldum. Bittin oğlum sen şimdi. Gel lan buraya. Dalın lan şuna. Lan kalkanım nerede? Kalkan yok. Ha, kalkan buradaymış ya. Tamam. Şu tepedeki okçular var ya, onları indireceğim ben şimdi. Geber. Bu arada kendime yay yapmayı kesin unutmayacağım ya. Bak hala yine yapmadık. Ondan dolayı sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Yapsaydık şu anda, aa, burada da tüccar varmış. Öl. Dalın abi şuna. Niye gelmedi bunlar? Ya işte böyle küçük yerlerde askerleri kontrol etmek çok zor oluyor. Genelde kalabalık yerlere askerleri götürmeyi tercih ediyorum. Büyük yerlerde işe yarıyorlar. Küçük yerlerde ayak bağı olabiliyorlar. Ben indirdim mi hepsini? Burada düşman varmış yukarıda. Tamam, sanırım son olarak ona mı dalacağız? Ne yapacağız? Ha, öbür tarafta. Okçuymuş lan bu. Bildiğin okçu. Normal okçu.
Gel lan buraya. Uuu, Tarzan. Şimdi abisi. Tiplere bak ya. <laughs> Tipleri çok değiştirmemişler. Standart. Geçen sezonu izleyen arkadaşlar bilir bu orklardan ne çektim be. Oo. Dal. Haha. Tek attım vallahi var ya. Gel lan. Oha ne oluyor lan orada dört dönüyorlar. Şöyle öldürür müyüm? Aha vallahi aldım onu birini. Oo bu baya iri yarı bir şey lan bu. O beni öldüren değil mi lan bu? Uf. Oo. O neydi lan? Dev gibi bir şeydi ha. Aldık mı şimdi hepsini? Oo altın mı? Çok güzel. Üstünde bir şey var mı? Ona bakayım bir. Yok be, pek bir şey yokmuş. Tamam hemen buralarda iyi bir şeyler bekliyorum. Hadi ya para. Ah, bak para biraz çıktı. Az ya. Ama küçük yer normal. Normal ya, küçük yer aslında burası da. Aslında baktığında baya normal. Ama bunlar benim işime yaramaz. Tamam askerleri geri alıyorum ya. Vallahi bura benim düşündüğüm gibi çıkmadı ya o kadar. Sen ne veriyorsun? Vallahi aslında var ucuz ya. Bir şey diyeyim mi? Şeyden daha ucuz. Olabilir. Belki silah almak için buna gelebilirim. Hiç fena fikir değil. Biz Pegasus'umuzu atlayalım. Şuradan gidelim ya. Burada umduğum gibi bir şey çıkmadı. Haritada gördüğüm diğer yere gidiyorum. O da küçük ama umarım bir şeyler çıkar oradan. Ha bak. Ha kaleymiş lan ora. Oha. Pegasus'u uzağa bırakıyorum. Az bir şey yakından bir bakacağım. Kontrol edeceğim ne var ne yok diye orada. Oo. Burası var ya tam tehditkar duruyor ha. Şurada bir yapı daha var da. Bakayım ne var burada. O ne lan? Tipe bak, örümcek adama benziyor resmen. Yemeğim az var. Tek alırım ya bunu bir tane de. Kalabalık değilse vallahi tek girerim buraya. Oğlum bunlar ne lan? Robota benziyor ya bunun tipi. Oyun. Of gel bakalım paralar. Az bir şey daha yaklaşıyorum. He, bak o kalabalık oldu bunlar.
Dur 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 dur. Tamam, kendi adamlarımı çıkarıyorum. Tamam, kendi adamlarımı çıkarıyorum. Ortalık karıştı burada. Tamam tamam. Onlar onlarla savaşırken ben de yatıyorum. Bana sıkmasalar iyi olur. Tamam. Gel abi, gel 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 gel. İzle beni. Nereye gidiyorsunuz lan? İzle beni, izle beni. Açkan var mı? Yok. Grupla dalacağız. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor lan? O ağaç yanıyor herhalde. Gel abi. Oo, bu ne lan? Dalın dal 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 dal. Üf. Şuna dal, şuna dal. O neydi lan? Gördünüz mü onu? Yerine para düşmedi mi ya? Neyse. Ha, düşmüş. Ya bunlar da var ya, ezik ya. Ama çok güçlüler ha. Ulan lan lan lan. Vallahi kalabalıklar, çok kalabalıklar. Sıkıntı. Vallahi alırlar mı bilmiyorum. Benim adamlar patates olabilir, onu söyleyeyim ben. Hadi hadi hadi. Tam aldı. Dal abi, dal dal dal. Dal abi. Dal. Lan tipler çok iyiymiş ama onu söyleyeyim. Girme girme, suya girme, suya girme. Gel. Ganimetleri topluyorum. Hepsi beni izliyor değil mi? Gel abi. Şuna da şu robot böcek bak bak saldır ucum. Süper ya. Aynen. Orktan orası düzensiz olduğu için orada doğru düz savaşamadık. Bak burada adam gibi savaşıyoruz. Şimdi içeri kalabalık olur büyük ihtimalle. Öldü mü lan hepsi? Nasıl yani? <laughs> Ya zaten küçük yer. Çok kalabalık beklemiyordum da yani. Güzel. Aa, çok iyi. Çok iyi. Hepsini almayacağım. Üstümü doldurmak istemiyorum. Ya da alsam mı acaba? Çünkü gereksiz şeyler de var da yani üstümü dolduracak. Onun için sen gel bakayım buraya. 5. Bir tane daha olması lazım. O nerede? O büyük ihtimalle yemek yemeye gitmiştir.
Aynen bak buraya gelmiş. Vallahi adamlar iş görüyor ha. Yani iyi, güzel. Bayağı işimi gördü. Gel dostum buraya. Şimdi burada biraz yemek almak istiyorum yanıma. Ne alabilirim? Burada fazla bir şey yok da. Oo, yemekleri bitirmiş lan bunlar. Wow. Harbiden de wow. Oha, çok iyi. Çok iyi. Pancar toplamış lan bayağı. Ver abi, yapıştır bunlara pancarı, daya gitsin ya. Ne yiyecekler yani? Ben uzakta olduğumda da çalışıyormuş burası ha. İyi yani. Burada fazla bir şey yok ama. Hadi ya biraz havuç. Ah be. Yeni yeni çoğalmaya başlamış. Et met bir şey yok abi. Aha et var. Vallahi varmış ha et. Güzel. Bunlar da toparlanıyor. Tam hayvanlar kesilmeye başlamış yavaş yavaş. Gayet iyi. Bu arada yumurta da toplanıyor beleşe. İyi bir şey. Balıkları alıyorum. Ha yay yay. Of. Güç ve kırılmazlık. Tamam abi ver abi ya. Ne diyorsun? Alev olabilir. Yay alacaktım ya ben. Arkadaşlar yaya kesinlikle ihtiyacım var. Yaysız bir hayat artık düşünemiyor ben. Ver ya 3 tane. Solungaç ve verimlilik, süpürücü kenar, ateş koruması. Ne diyorsun ya? Bak çok güzelmiş ya. Bunu kullanırız. Allah bununla bunu birleştireceğim, tamam mı? Tamam hele şunu bir şey yaparız. Ben bunları yiyorlar değil mi bunları? Tamam sorun yok. Elma elma varsa bu arada bu yetersiz kalıyor tek başına ya. Bir tane daha şey satın almamız lazım da şu anda uğraşamam onunla. Et ve balık. Camlar da burada. Camları buraya sallıyorum. Demirim de var. Bunu yapayım ya bir tane. Pardon, örs adı ya. Yap abi bir tane. Ya şuraya bir yere şuraya salladım gitti. Şimdi sen bunu ne veriyorsun? Oo çok güzel. Çok iyi. Üçünü de verdi. Tamam bir tane de yay yaptık. Ne 15 mi? Yuh. Heh, bak böyle daha iyi. Ver. Hele şükür ya artık bir tane yayımız da var. Savaşlarda daha verimli olacak bundan sonra. Yayımız var ama okumuz var mı? Asıl mesele o. Ok var mı? Sonsuzluk çakarız bir tane var ya. Öf. Efsane olur. Oo süper. Bir sürü şey olmuş. Şunları da alayım. Bunlar da belki lazım olur. Şöyle bir bakıyorum. İyi. Pancarlarla oyalıyoruz onları. Ne yapıyorsun lan burada zıplıyorsun?
He, <laughs> buraya sandık koymadık ya, oraya takılıyor. Koyunca normale döner. Tam savaşmaya devam o zaman. Şurada bir alan var. Oraya bakabiliriz. Burada da var. Şurada küçük bir alan var da anlamadım ne olduğunu. Bir bakmak istiyorum yakından. Ufak tefek yerlere dalarım ya. Sıkıntı yok. Öyle 3-5. Aa bak güzel. Güzel yere benziyor ama ne çıkacağını hiç bilmiyorum. Geldik ya valla. Umarım yayı elime alıyorum, tamam mı? Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan. Bu iyi çakıyor ha. Bak tek atıyorum bak. Atamadım buna da, zırhı var ondan. Ne bu? Ne lan burası? Zombiler falan var. Ne ayak lan burası? Zincir şeyi ver bana. Kafana. Yay konusunda bak. Ok konusunda biraz sıkıntı. Oo, aşağı iniyor lan burası. Neyse, önemli yerlerde kullanırız ya. Yayı boşa harcamayalım. Para var. Bak üstte para mı lan o? Yo, şey var. Bir dakika bakacağım ona. Tamamdır ya. Gelecek bölüm aşağı ineriz arkadaşlar. Bu bölüm burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.